61 yıllık Baas rejiminin sona ermesinin ardından Suriye'de iç savaş da bitti. Bununla birlikte aslında Suriye özgürlüğüne kavuştu. Yapılan aslında birçok değişiklik vardı. O değişikliklerden biri de Suriye bayrağının değişmesi oldu. O Suriye bayrağının ilk defa dalgalandığı yerdeyiz. Suriye Başkonsolosluğundayız. Yanımızda Suriye Başkonsolosu Abdülgaffar El Gabra var. Şükran İktir Abdülgaffar El Gabra.
أهلا وسهلا، أهلا وسهلا بك يا انسه في القنصليه العامة للجمهورية السورية في اسطنبول،
Başlarken şunu söylemek istiyorum.
وشكرا للقناة 24 التركية.
Bütün Suriye halkı bizler gibi büyük bir sevinçle eski rejimin düşmesini, devrimin zaferini kutladık.
الحقيقة نحن أول شيء نحب نتوجه من خلالكم لأنفسنا بالمباركه لانتصار الثورة العظيمة، ونترحم على الشهداء الذين قضوا في هذه الثورة المباركة.
En fazla birinci ayda milli konferans toplanıp partiler tüzüğü hazırlanmış olacak ve istisnasız herkes katılacak.
Şükran. Öncelikle 61 yıllık Baas rejimi çöktü. Suriye özgürlüğüne kavuştu. Konsoloslukta Suriyeli vatandaşlar tarafından bunun heyecanıyla 3 hafta önce Suriye'nin yeni bayrağı asıldı. Neler söylemek istersiniz?
الحقيقة أنا لن أبالغ إذا قلت أن كافة
İlk önce biz Türk hükümetine teşekkür ederiz. Çok sayıda Suriye vatandaşını topraklarında ağırladığı için hem devlet hem halk çok güzel bir şekilde misafir ettiler.
أفراد الشعب السوري كانوا في غاية السرور لانتصار الثورة العظيمة وسقوط النظام البائد.
Suriyeli vatandaşların dönüşleriyle ilgili olarak Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir demecinde söylediği gibi Suriye vatandaşlarının dönüşü isteğe bağlı olacaktır.
الحقيقة بالنسبة للحزب البعث أو الأحزاب الأخرى سيكون هناك مؤتمر وطني.
Suriye'ye geri dönüşler ne durumda? Ücretsiz ve tek seferlik seyahat belgesi verileceği doğru mu? Süreç nasıl işliyor?
أولا نحن بدنا نتشكر الحكومة التركية على استضافتها العدد الكبير من المواطنين السوريين الذين استقبلتهم بصدر رحب الحقيقة حكومة وشعبا.
Biz konsolosluk olarak ücretsiz tek seyahat hakkı imkanı sağlayan seyahat belgesi veriyoruz. Bu da pasaport yerine geçiyor. Bu belgeyle istenildiği sınır kapısından geçiş yapılabiliyor. Hava veya karayolu.
بالنسبة لعودة السوريين، العودة تكون طوعية، هذا ما صرح به الرئيس أردوغان.
Ayrıca Türk makamları geçici koruma belgesiyle karayoluyla geçiş imkanı da sağlıyor.
بالنسبة
İç savaştan beri Suriyelilere Türkiye kapılarını dostça açtı. Burası onların ikinci yuvası oldu. Bu süreçte Türkiye'nin gösterdiği misafirperverlik hakkında neler söylemek istersiniz?
كما ذكرت نحن نكرر شكرنا للحكومة التركية شعبا وحكومة على استضافتهم العدد الكبير من السوريين.
Söylediğim gibi Türk halkına şükranlarımızı sunuyoruz. Çok büyük sayıda Suriye vatandaşını kabul ettiği için herhangi bir engelle karşılaşmadan hem kamuoyu hem Türk devleti Suriye vatandaşlarına Türk vatandaşı gibi davrandı.
الحقيقة لم يكن هناك مضايقات من قبل الشارع التركي، المواطنين الأتراك.
Yani benim bildiğim kadarıyla Türkiye'de bulunan Suriye vatandaşlarına has sağlık merkezleri açtılar ve çok cüzi miktarda sağlık hizmeti almışlardır.
الحكومة التركية بالتأكيد استقبلت السوريين وعاملتهم معاملة المواطن التركي، وفتحت مراكز صحية. أنا على حسب علمي بعرف تماما فتحت مراكز صحية خاصة بالمواطنين السوريين المتواجدين في تركيا.
Ben bu merkezlerden birini ziyaret ettim. Hem kendilerine hem de ailelere çok sayıda olanaklar tanındı.
Suriye'nin yeni lideri Ahmet Eşşara bir açıklama yaptı. Hiçbir silahlı gruba yer yok dedi. Muhalif grupların silah bırakacağı biliniyor. Suriye'de Esed'e bağlı ekipler feshedilecek. Savunma Bakanlığı altında birleşecek. Neler söylemek istersiniz?
هذه
Devrimin zaferi ilan edildikten sonra başladı bu olay ve yeni yönetimde bu konuya önem vermekte.
تجري منذ بداية الحصار السابق. قد ركزت القيادة على هذا الأمر كثيرا، أن السلاح يجب أن يبقى بأيدي الدولة فقط، وسيكون هناك وزارة دفاع، ومن أراد أن يتطوع
Silah sadece devletin elinde olacak ve bu amaca hizmet edecek Savunma Bakanlığı kurulacak. Sayın Ahmet Eşşara ve geçici yönetim bunu defalarca ifade etti. Silahın devlette olması gerekir sadece. Kim olursa olsun ve kime bağlı olursa olsun silah sadece devletin elinde olacak.
كجندي أو كضابط بإمكانه أن يتطوع، ولكن لن يكون هناك سلاح خارج الدولة السورية بالتأكيد.
PKK örgütü varlığı ne olacak? Hem Suriye'nin hem de Türkiye'nin toprak bütünlüğünü tehdit ediyor.
لن تسمح الدولة السورية تهديد أي دولة مجاورة، هذا ما صرح فيه القائد أحمد الشرع بأكثر من مناسبة.
Suriye devleti herhangi komşu ülkeleri tehdit edecek bir terör örgütüne izin vermeyecektir. Bunu lider Sayın Ahmet Eşşara çok kez açıkladı.
لن يكون هناك تهديد لأي دولة بالجوار من قبل الدولة السورية بالتأكيد، مهما يكن الانتماء وما يكن.
Şimdi YPG ile görüşmeler yapılmakta. Suriye ordusuna katılmaları konusunda görüşmeler yapılıyor. Savunma Bakanlığı'nın ve Suriye ordusunun bir parçası olmaları konusunda görüşmeler devam ediyor.
والآن يجري التفاوض مع قسد على أنه ينضموا إلى
Suriye Arap Cumhuriyeti adına ve kendi adıma 24 TV'ye teşekkür ederiz.
الجيش السوري، على وزارة الدفاع، ويكونوا جزء من الجيش العربي السوري.
Şükran İktir Abdülgaffar Al-Gabra.
أهلا وسهلا، شكرا لكم، شكرا لكم، شكرا لقناة 24، تشرفت ويا أهلا وسهلا، أهلا وسهلا.
Evet, 61 yıllık Suriye'de Baas rejiminin sona ermesinin ardından Suriye'de iç savaş da sona erdi. Suriye'dekiler özgürlüklerine kavuştu. Bizler de aslında yapılan ilk değişikliklerden biri olan Suriye bayrağının değişmesiyle birlikte o Suriye bayrağının ilk dalgalandığı yerlerden birindeydik. Suriye Başkonsolosluğundaydık. Başkonsolos sorularımızı cevapladı, açıklamalarda bulundu. Bu açıklamaları kameraman arkadaşımız Talha Gül ile birlikte sizlere aktardık diyelim ve sözü tekrardan size.